Arkadaşlar merhaba. Bugün genel yazılım konseptlerinden biri olan profiling konusuna değinmek istiyorum. Profiling konusu yazılımların performansını ve verimliliğini ölçmek için kullanılan bir uygulama aslında. Bunun tabii ki her yazılım dilinde karşılığı olduğu gibi Python'da da bir karşılığı var. Neden böyle bir şeye ihtiyacımız var? Mesela siz performans bazlı, aynı zamanda performans bazlı olmayan bir uygulamanızda da kullanıcılara bir servis sunuyorsunuz ve doğal olarak bu kullanıcılara sunmuş olduğunuz servisin hızlı çalışmasını istiyorsunuz. Veya kendi yazdığınız uygulamanın hızlı çalışmasını istiyorsunuz. Dolayısıyla bu çalışma hızını arttırmak için yazdığınız kodun verimliliğini arttırmanız gerekiyor. Bu verimliliği arttırmak için de tabii nerede ne kadar kaynak tüketildiğini ve nerede ne kadar süre tüketildiğini bulmanız gerekiyor, bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte bunları öğrenmek, bunları analiz etmek için de profiling konusu var. Tam olarak profiling'in açıklaması bu aslında. Şimdi basit bir uygulama yazalım. Profiling'in nasıl çalıştığını görelim. Burada ben kütüphaneyi göstermek istiyorum öncelikle. Burada Python'daki bunun karşılığı cProfile denen bir kütüphane. Burada Python'ın kendi dokümantasyonu var. cProfile isimli bir kütüphanemiz var ve bunu çalıştırdığımız zaman bu şekilde çıktılar alıyormuşuz arkadaşlar. Bu çıktılarda arka planda çalışan uygulamalar ve sizin kendi create ettiğiniz hem class'larınız olsun hem metotlarınız olsun, bunların ne kadar süre tükettiğini gözlemleyebiliyoruz bu şekilde. Dilerseniz bunu kendiniz daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ben şimdi örnek bir uygulama yazacağım. Bir tane toplama, tabii önce importlarımızı edelim. Burada cProfile ve ne kadar süreler çok küçük olacağı için bir de time kütüphanesi ekleyelim. Ne kadar süre tüketildiğini görmem için de 3-4 tane de fonksiyon yazalım. Bir tane toplama fonksiyonum olsun. Time nokta sleep bir saniye beklesin. Daha sonrasında da A artı B'yi döndürsün. Hızlıca bir OBS kontrol edeyim. Tamam. Bir tane extraction olsun. Yine AB time nokta sleep 2 saniye beklesin. Devamında da A eksi B'yi döndürsün. Bir tane çarpma fonksiyonu. Time nokta bu 3 saniye beklesin. A çarpı B'yi döndürsün. Ve son olarak da bir tane de divide fonksiyonum olsun.
Bu da yine bir saniye bekleyebilir. Çok uzun olmasın. Return bu şekilde döndürsün. <clears throat> Şimdi main fonksiyonumu çalıştırıyorum. Dördünü birden çağıracağım. Sum 5 4 diyelim. Extraction 5 4. Aynı şekilde veriyorum diğerlerinde. <clears throat> Şimdi burada bir tane cProfile'den profil nesnesi oluşturmam lazım. <clears throat> Profil cProfile profile. Burada şöyle bir trick var. Dilerseniz burada yaptığım gibi herhangi bir kesit üzerinden enable disable yapabilirsiniz profili. Ya da uygulamanız içerisinde çok fazla modül varsa herhangi bir modül üzerinde sadece analiz yapabilirsiniz. Dilerseniz de bütün uygulamanın tamamında çalışacak şekilde profili enable disable yapabiliyorsunuz. Bunu buradan yaptığım gibi komut satırından yapmam da mümkün elbette. Şimdilik bu şekilde gösteriyorum. Burada enable yaptım. Disable ve daha sonrasında statları görmek için print dersem print stats şeklinde görebiliyorum. Şimdi çalıştırıp bakalım nasıl bir çıktı elde edeceğiz. <clears throat> Evet. Burada sonuçlarımız toplamda uygulamamız 7 saniye ve 48 milisaniye şeklinde bir çalışma süresi göstermiş. Main py'da çalışan sum, extraction times ve divide uygulamamızın ne kadar süre tükettiğini burada görebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Aynı zamanda arka planda çalışan uygulamalar da, metotlar da burada yine gözüküyor. Mesela print metodu, sleep metodu ve obje türetme metotları. Burada ne kadar süre tükettiği gözüküyor. Tabi aslında burada bundan çok çok daha fazla arka planda iş yapılıyor. Bu nesneler türetiliyor vesaire. Bunları da görebiliyoruz. Şimdi ben bunları disable yapıp bir de tüm arka plan çalışma, arka planda çalışan uygulamaların, metotların ne kadar süre tükettiğini göstermek istiyorum. Bunu da şuradan bakalım. Nasıl çıktı alıyormuşuz file'a.
Bu şekilde python -m cprofile output file ismi -o argümanı ile birlikte dilersem buradan bunları sort edebiliyorum. Devamında da -m modül veya herhangi bir modül üzerinden bakmak istersem -m modül veya tamamını bütün Python file'ımın kendisini verebiliyorum. Deneyelim. Şunları kapattım. Terminale geçtim. Python -m cprofile nasıldı? -o output file ismi out.prof olarak verdim. Devamında da bütün Python file'ımın çalışmasını çıkarması için main py olarak veriyorum. No module name cprofile dedi. Ha, yanlış yazmışız. Bu şekilde olacaktı. <clears throat> Evet, uygulamam çalışıyor şu an. Evet, şuraya bir yenile atarsam ha, geldi. Şimdi burada baktığım zaman bu görüntülenemiyor arkadaşlar. Bunu neyle açarsanız açın bu şekilde bir çıktı alacaksınız. Bunu düzgün bir şekilde görüntüleyebilmek için de Python'da pstats diye bir kütüphane mevcut. Hemen onu da açayım. Show stats diyelim ismini. Hemen onu da çalıştırıp videoyu sonlandıralım. Pstats. Buradan bir tane P objesi üretelim. Pstats nokta neydi? Stats'tı sanırım. Aynen. Buradaki output prof dosyamın path'ini veriyorum. Aynı dizinde olduğu için outprof yazmam yeterli. P nokta print stats dediğim zaman <clears throat> aslında uygulamamda bu kadar farklı modül çalışıyormuş arka planda. Bunların hepsini görüntüleyebiliyorum. Tabii burada bir analiz yapmak için buradaki şeylerin çoğunun giderilmesi gerekiyor. Yani şurada bizim yazdığımız modüller aslında bu kadar bir yer kaplıyor. Kalanları arka plan işlevleri ve neredeyse 0 saniye tüketiyorlar. Hiç tüketmiyor gibi bir şeyler. Bunları sort etsem daha mantıklı. Yüksek olan süreler yukarıya gelmesi için. Şurada şunu diyeze alalım. P nokta sort desem sort stats geldi. Nasıldı? P stats nokta sort key geldi zaten. Yanlış hatırlamıyorsam kümülatifti. Burada süre bazlı sınırlama yapmak için. Print stats diyelim.
Bu şekilde verdiğim zaman toplamda uygulamam ne kadar süre çalışmış? 7 saniye 51 milisaniye. Bu şekilde görebiliyoruz. Dilerseniz burada filtre de koyabiliyorsunuz. 10 tanesini göster şeklinde mesela. Aynen. Şöyle bir filtre daha koyabilirim. Sadece main py'ım gözüksün istiyorum. Diğerleri gözükmesin. Buradan da bu şekilde görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. cProfile genel olarak bu şekilde. Burada Tuna tool'u var. Bunları görüntüleyebilmek için. Graphviz ile buradaki akış diyagramını da görüntüleyebilirsiniz. Bugün onları göstermeyeceğim. Ama genel olarak mantık bu şekilde işliyor.